Evet arkadaşlar, yine bir videoyun fan videosuyla karşınızdayız. <clears throat> İşte yeni bir oyun oynayacağız. Eğer internet açılırsa. Şimdi gördüğünüz gibi oyuna benim account'um var şu an, eski account'um. Yani isterseniz account yapabilirsiniz. Doğru söyleyebiliyor mu onu bile bilmiyorum. Şimdi oyuna iki şekilde girebiliyorsunuz. Daha doğrusu üç şekilde. Single player'da bildiğiniz gibi oynuyorsunuz. Sesini kısayım. Ha. Hele şükür lan. <coughs> Üzgünüm, hala hastayım. Şimdi buraya multiplayer'a girdiğinizde quest olarak da girebiliyorsunuz. Ama o size pek bir şey kazandıracağını sanmıyorum çünkü arkadaş falan ekleyemiyorsunuz. Sonra o da. Burada farklı oyun şekilleri var. Ben şimdi bir kup oynayacağım. Bakalım neler varmış. Zombi. Bölümü severim. Ama insan olmayı tercih ediyorum. Oley! Evet, gerizekalı gidiyor. Lan. Sadece iki kişi miyiz? Lan bu ne biçim map ya? Belanı. Ha? Biri geldi hele şükür. Lan. Lan ben tırsıyorum. Siktir git. Lan. Ta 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 ta. Lan zombi. Zombi nerede? Zombi nerede? Zombi nerede? Amına koyayım. Lan. Lan çık. Sık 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 sık. Lan orada, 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 orada. Orada da nerede? Amına koyayım lan. Bebe bas git. Git. Bebe. Hiç lan siktir git. Ama koyayım ya. Lan defil yap.
Evet, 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 evet. Heh. İyiymiş. Hadi lan. Hadi, hadi, hadi. Lan. Oha. Biraz abartmadık mı? Ta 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 ta. Hadi. Jump. Lan. Lan. Oha. Oha. Siktir. Çüş. Amına koyayım lan. Lan bebe. Sıçtık lan. Sıç. Yani. Lan. Düzgün bir şey aç ya. La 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 la. Oha yani ya, oha. Lan zombi ben senin. Valla. Ha. <coughs> Bu arada öldüğünüzde arkadaşlarınız sizi tekrar canlandırabiliyor. Yani böyle. Tabii eğer parçalara ayrılmadıysanız. Ha, güzel bir şey yani. Bence güzel. Oo, silahlara bak lan. Muhteşem. Her şey gördüğünüz gibi arkadaşlarınız sizi canlandırabiliyor. Oğlum bas git. Lan bir sıçacağım senin ağzına ya. Bas git. Siktir git ya. Bebeğe bak. Ha yiyorsa, yiyorsa. Hadi yiyorsa.
Ha diyorsa hani vurabilirdin? Lan bebe siktir git ya. Ya bak senin yüzünden kaybettik ya. Amına koyayım ya. Onun yüzünden kaybettik ya. Siktir gitsin ya. Allah'ım ya Rabbim. Geber geri zekalı. Geber bebe. Bebesini get away. Gel. Lan. Hayır. Lan bebe. Ben senin ağzına sıçayım. Lan. Lan. Lan bakalım eski kılıç işe yarayacak mı? Lan Allah'ın seveyim çalış ya. Bebe ya. Bebe ya. Böyle şey mi olur ya? Allah belanı. Ya. Swords. Oley. Android. Yuhu. Oh. Oh. Lan. Bebe. Bebeğe bak lan. Bebe. Lan bebe, bu bebe gebermiyor lan. Galiba ve Türk bulduk arkadaşlar. Galiba. Galiba değil lan. Lan bu. Evet, Türk bulduk. Arkadaş eklesin. Aha, düş diyoruz ya bebeğe. Biz düş diyoruz acaba o ne anlıyor?
Galiba biriyle takım olacağız. <laughs> Lan burada kaç tane Türk var acaba lan? Gebert şunu, gebert. Piko. Piko'nun öncünü alacağım. <laughs> Seni hadi. Lan. Lan. Ya Allah. Allah'ım ya. Çık. Lan, çık. Lan. Çok da hızlı yüzüyormuş. Lan bakalım hala glitch çalışıyor mu? Aa, glitch hala çalışıyor mu? Hele şükür lan. Bebeğe bir can gitmiyor. Lan bebede can mı var yok mu? Lan bu bebe gebermiyor ya. Lan galiba yeni bir şey buldum. Double kill, ben senin götüne sokarım lan. Bebe git. Allah'ını seveyim ya. <clears throat> Hadi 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 hadi. Geberteceğim. Seni bununla geberteceğim lan. <laughs> Bak bunu sevdim. <laughs> Oley. <laughs> Defibrilatörle geberttim gerizekalıyı. Hayır. Lan. Oo, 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 oo. Bak bu mükemmeldi ve bir arkadaşımız videoma yorum yapmış 3 defa. Onun yorumlarına saygı duyuyorum ve yani değiştirdim. Daha doğrusu yani nefes almamaya çalışıyorum artık.
Hadi lan. Geber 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 geber. Herkes defibrilatör var lan. Hayır. Hadi be. Siktir. Aa! Hayır. Defibrilatör savaşları yakında sinemalarda. Lan bebe. Siktir. Aa, anam. Siktir git. Lan bebe. Siktir ya. <laughs> Gerizekalı ya. Beni sanki öldürecek var ya. Get this for me, get this about for to me. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Ben senin grenade'ini de. <clears throat> Ben senin grenade'ini de. Sikeyim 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 ben senin grenade'ini de. Sikeyim sikeyim lan. Aa, oh, oh, oh. Ama yok aç. Lan burada Türkçe harfler yazılmıyor. Lan gel lan. Sen mi? Gel lan. Gerizekalı. Gel gel gel. Hadi be. <laughs> Gel lan geber. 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 <laughs> Geber lan gerizekalı. <laughs> <laughs> Hayır. Aha. Şükür yaşıyor. Hayır. Ulaşmam lazım. Hayır. Hayır. Aa. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Ne koyayım. Oh. Lan. Ha, sen kime chicken diyordun? Gerizekalı ya. Adama bak. Tavuk diyor. Siktir. Anama. Anana ya. Bebe ya. Hadi. Onu satayım. Lan. Lan bu burada bir boka yaramıyor. Yani şurada yapacağız kısacası. Aa, self booster'ım ben. Heh. Bak arkadaşlar, normalde zıplayabileceğiniz en yüksek yer bu. Ama eğer şöyle vurarak yaparsanız. Piko! Lan gerizekalı Piko! Lan sana diyorum. Lan düzgün bir şey yapalım. Bir arkadaş lan şey yazamıyorum. Ekle gireyim. Lan! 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 Ya Allah belanı. Lan şey yazılmıyordu değil mi?
Tamamdır, yazdım hele şükür lan. Ya arkadaşlar, bir eğer isimleri hatırlarsanız, yani Pico 77'yi hatırlarım lan. Naruto'yu nasıl hatırlayacağım onu merak ediyorum vallahi ben. Gel Baba King'e gel. Gerizekalı amına koyayım ya. Geliyor, slice and dice yapıyor. Aa. Oo, bak bu mükemmeldi. Jump, slice and dice. Jump. <laughs> Bak ucuz atlattım. Hadi lan yiyorsa hadi. Hadi yiyorsa. Hadi defip defip defip. Defip. Lan Naruto. Lan ben seni öldürmezsem geber lan. Oo, bak bunu çok sevdim. <laughs> Ay, kim öldürdü? Oh. Oo, bak bunu çok sevdim. Ya. Jump off the road. Lan takıldı mı? Heh, iyi mi? <clears throat> Deneyelim hadi. Hayır lan, geberiyorum ben burada. Siktir. Aa, oradakini alamadım ya. Hani of of. Aa, bir şey olmamış lan. Yeah yeah yeah. Hadi geber. Bitch. Hadi geber bitch bitch. Hadi geber lan bitch. Hadi sen de geber. Hadi sen de geber. Sen de geber lan. Lan geber pislik. Bitch. Lan senin ağzını sıçmazsam. Oo, bak bu güzeldi.
Geber, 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 geber. Lan piç, piç. Hayır. Lan siktir. Siktir. Ne koyayım ya? Bebeğin yüzünden ya. Ha doğru ya, ben başlattım. Hadi bismillah. Oo, bak buna sağ kurtulursam. Yani mükemmel. Oo, bak bunu çok sevdim. <laughs> Şimdi adam King kimmiş? La. Defibrilatör çaktım lan. Defib. <laughs> Hadi bebek. Kim oldu? Ya ben bu bebek ağzına sıçacağım ya. Ya. Heh, şunu önüme alayım. Sağ ol. Şimdi sandalyeyi de biraz indirelim. Hı, iyi. Şimdi rahatça konuşalım. Bu arada yorum yapmanız hala çok önemli. Yani bunu izliyorsanız, tabi izliyorsunuzdur bu mesajı almanız için. Bir bakma. Doğru. Hayır. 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 Senin gebermen lazım. Gebermen lazım. Hadi be. Defibledi kendini. Gel lan. Hadi. Tek gel. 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 Tek gel lan. Gerizekalı. Hadi yiyorsa. Geber lan. Ya bebe ya. Piko 77 de çıktı. Belanı. Kim arkadaş ekmek istiyor? Yes, Sir Commander. Tamam. Arkadaş ekleyelim. Arkadaş ekleyelim. Pico 77 miydi lan? Pico 77 miydi? Şimdi lan biz ne yapacaktık? Ha, players. Özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. C lan seçme. Pico 77 öldü. Lan böyle miydi lan? Search.
Ve bu Pico 77. Arkadaş ekle. Hayır! Abi, hayır ya. T lan. Ha, I yazılıyormuş lan. La be. Sesim bazen çok gıcık çıkıyor. Lan Pico'yu kaldır ya. Bebe. Lan bebe ya. Ya. Bebe ya. Ha, arkadaş. Ne diyor? Ya yanlışlıkla ekledik ya. Yanlış yere tıkladık amına koyayım ya. Ya ben de yeni profille girelim. Ha, Perran. Aman biz oyunu oynayalım. Ya bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha doğrusu izlediğiniz için. Bugünlük bu kadar. Sağ olun.